Burayı bir yerden hatırladınız mı? Hadi biraz geçmişe gidelim.
Holland, a friendly land by the sea.
Tarihi yeldeğirmenleri ve doğal güzelliğiyle meşhur, adını asla telaffuz edemediğim o köydeyiz. Peki burada bir günde neler yapılır? Önce sıcak çikolatamızı yapıyoruz. Kakaosu çok yoğun, şekeri az koymayın, benden tavsiye. İstediğiniz sütü ve ekstra malzemelerle seçebilirsiniz. Sıcak çikolatalarımızı alıp köyde şöyle bir tur attıktan sonra peynir denemeye geçiyoruz. Burada peynir yapım aşamalarını da izleyebiliyorsunuz. Bu da çok keyifli bir deneyim bu arada. Hayatınızda daha önceden hiç peynir yememiş gibi çılgınlarcasına peynir deniyorsunuz. Sonra da o gazla gidip tüm peynirlerden bir tane alıyorsunuz. Ama siz gaza gelmeyin, marketlerde daha uyguna bulabilirsiniz.
Wooden shoes.
Daha sonra tahta ayakkabı atölyesine geçiyoruz. Burada yapımını izleyebilir ve boyama yapabilirsiniz. İsterseniz bir çift alıp dans edebilirsiniz. Son olarak geleneksel kıyafetli bir müzik grubu çıkıyor karşınıza. Bu sürekli olan bir etkinlik değil sanırım. Ama güzel bir denk gelişti.